Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Netflix'te skandal Türkiye haritası, Ermenistan'ın toprağı olarak gösterdiler. Netflix'in Pepsi, Where's My Jet dizisinde bir haritada Türkiye'nin doğu bölgesi Ermenistan'ın toprağı olarak gösterildi. Sosyal medyada kullanıcılar, daha önce de benzer yayınlar yapan Netflix'e tepki gösterdi. Netflix'te on yedi Kasım'da yayınlanmaya başlayan Pepsi, Where's My Jet dizisinin ilk bölümünde tepki çeken bir harita yer aldı. Haritada, Türkiye'nin doğu bölgesi Ermenistan'ın toprağı olarak gösterildi. Dizideki harita tepki çekerken, Netflix'ten veya projenin yapımcılarından henüz bir açıklama yapılmadı. Dizi neyi anlatıyor? Pepsi ve Tim Nerede adlı dizi yirmi yaşındaki bir gencin, jet kazanma umuduyla Pepsi çekilişine katılması ve sonrasında yaşanan hukuk mücadelesini anlatıyor. Amerika'da hukuk derslerinde okutulduğu belirtilen mücadele Pepsi, Where's My Jet ismiyle mini dizi olarak Netflix'te yayınlanıyor. Bölünmüş Türkiye haritası skandalı unutulmadı. Netflix'in The S P Y dizisinin dördüncü bölümünde, duvara asılı bir bölünmüş Türkiye haritası olduğu görülmüş ve tepki almıştı. Netflix'in Suriye'deki bir Mossad ajanını konu alan The S P Y dizisinin dördüncü bölümünde, duvara asılı bir bölünmüş Türkiye haritası olduğu görülmüştü.